69. hafta Perşembe değerlendirmeleri. Basın açıklamamıza geçmeden önce dün yani 24 Nisan tarihi Ermeni soykırımının 98. yıl dönümüydü. Ermeni halkına büyük acılar yaşatan devleti ve ırkçı zihniyeti bir kez daha buradan kınıyoruz. Ve TC'yi bu soykırımı yüzleşmeye davet ediyoruz. Bu soykırımda biz Kürtlerin de alet edildiği için ve Ermeni halkından acılar yaşattığımızdan dolayı biz de dedelerimiz adına Ermeni halkından özür diliyoruz. Bugün Roboski katliamının üzerinden tam 484 gün geçmesine rağmen bir arpa boyu kadar yol alınmamış ve alınmadığı gibi her gün bu katliamın faillerini aklamaya ve bu katliamı meşrulaştırmaya çalışılıyor. Biz Roboski aileleri olarak her hafta burada kardeşlerimizin, çocuklarımızın mezarı başında sesimizi kamuoyuna, yetkililere duyurmaya çalıştık. Roboski'ye adalet diyerek onurlu ve insani mücadelemizi her türlü baskıya, gözaltıya, şantaja ve tutuklamaya rağmen sürdürmeye çalıştık. Fakat ne yazık ki geldiğimiz noktaya baktığımız zaman Roboski katliamının failleri meclis eli ile aklanmaya çalışılmıştır. Daha dün Sahtecilik ve Korsanla Mücadele Kongresi'nde konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye sınırındaki kaçakçılık faaliyetiyle ilgili konuşmuş. Türkiye'de kurşunla, bombayla kimsenin ölmediğini savunan Başbakan, yakın zamanda Roboski'de içlerinde çocukların da bulunduğu 34 kişinin öldürülmesini ise görmezden geliyor. Her yıl İran ve Irak sınırında onlarca insan hayatını devletin döşediği mayınlara basarak ya da devletin güvenlik güçleri tarafından üzerlerine ateş açılarak hayatlarını kaybediyor. Birileri çıkıp başbakana yaşadığı hayal dünyasından uyandırması ve gerçek dünyaya bakmasını söylemeli. Bu kadar acıların yaşandığı bir ülkede hiçbir şey olmamış gibi davranmak vicdansızlık ve akıl yitirmesi demektir. Tekirdağ'da 2 nolu FTP cezaevinde 21 tutuklunun başlatmış olduğu süresiz, dönüşümsüz açlık grevi 32. gününe geride bıraktı. Bizler bir yandan barış sürecinden bahsederken ve barış için her türlü adımı atarken diğer yanda devlet barış ruhuna ters olan sivil insanları koruculuk sistemi adı altında insanları silahlandırıyor. Cezaevlerinde insanlara işkenceler yapılıyor. Tutukluların temel haklarını ellerinden alınıyor. Buna karşı seslerini yükseltmeye çalışan tutuklular açlık grevine giriyor. Bu konuda kamuoyunu duyarlı olmaya çağırıyoruz.
Ölümler yaşanmadan derhal tutuklu bulunan insanların insani taleplerini karşılanması için Adalet Bakanı'nı göreve çağırıyoruz. Biz Roboski aileleri olarak daha önce de onurlu barışın sonuna kadar desteklediğimizi deklare ettik. Biz birçok kez barış ve ateşkes çağrısı yapan PKK'nın adımların barış yönünde samimi adımlar olduğunu gördük. Her seferinde devlet barışı geliştirecek adımlardan kaça kaça gelmişti. Bugün hükümetin kendisi de geçmişte olmadığı kadar barışa yakınız diyor. Ve gereken her şeyi yaparız diyor. Biz de hükümete samimiyet çağrısı yaparak söylediklerinin arkasında durduğunu göstermesi için aşağıda sıralayacağımız maddelerin mutlaka adım atması gerektiğini söylüyoruz. Bizim için hükümetin barışı desteklediğine dair samimiyet testi öncelikle aşağıdaki maddelere yaklaşımıyla ilintilidir. 1. Roboski katliamının ve diğer katliamların faillerinin yargılanması için hakikatleri araştırma komisyonlarının kurulması. 2. Koruculuk sisteminin kaldırılması. 3. Köye dönüşün sağlanması. Asla bu sürecin rehavetine kapılmayacağımızı bir kere daha söylüyoruz. Adalet arayışımız sonuna kadar devam edecektir. Katliamlarla yüzleşmeyen bir devletin barışın da samimi olmayacağını bir kere daha ilan ediyoruz. Rahmal.